Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda size bu gördüğünüz çan modelini, çan örneğini, ben öyle diyorum, başka bir adı da olabilir, nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Oldukça hoş, kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek, çan çiçeği diyelim. Oldukça kolay bir örnek. Önden görüntüsü bu şekilde. Hatta şöyle biraz uzaktan göstereyim. Arkadan da görüntüsü bu şekilde örneğimizin. Örnek 7 ilmekten normalde oluşuyor. Yukarıya doğru giden çanlardan oluşuyor. Aralarında da istediğimiz aralığı bırakabileceğimiz bir ara sütun var. İsterseniz 1, ister 2, ister 3 ya da isterseniz araya başka bir ajurlu motif ya da ajursuz herhangi bir örnek koyarak da bunu zenginleştirebilirsiniz. Ben burada 3 ilmek koydum. Dolayısıyla 10, 10'un katları artı 7 artı 2 kenar ilmeği şeklinde ilmek sayılarımızı ayarlıyoruz. Burada pamuklu bir iplik kullandım. Pardon, bambu bir iplik kullandım. 3,5 numara şişle ördüm. Şimdi beraber yapacağımız ise akrilik bir iplik ve 3,5 numara şiş kullanacağım. Haroşalarımızı ters örgüyle yapıyorum. Dolayısıyla bir diş ters haroşa oluşturacak şekilde örgümü ördüm. Altta çok kalın bir tabaka istemedim bu çalıştığım beraber yapacağımızda. Buradakinde ise 3 sıra haroşa örmüştüm. Şimdi dilimlerimiz biraz daha geniş olacak alttaki, bu yüzden. Benim burada 3 kenar ilmeğim var. Ben bunu bir çalışma olduğu için fazla kenar ilmeği koydum. Siz birer kenar ilmeğiniz olacaktır. Dolayısıyla kenar ilmeklerimizi ördükten sonra örneğimizin 7 ilmeklik kısmına geliyoruz. 3, 6, 7. Burada bu 7 ilmek üzerinde örneğimizi kuracağız. Bir artırıyorum kenar ilmeğimi ördükten sonra. 1, 2 ters örüyorum. Sıradaki 3 ilmeği tersten beraber örerek kesiyorum. 1, 2 ters ilmek örüyorum. 1 artırıyorum.
1, 2, 3 ters ilmek örüyorum. Bu aradaki bordürümüz. Bir artırıyorum. 1, 2 ters ilmek örüyorum. 3 ilmeği beraber alıyorum. 1, 2 ters ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. İkinci motifimi de bitirdim. 3 ters örüyorum. Aradaki bordür olmuş oluyor şurası. Bu iç ilmek. Tekrar bir sonraki motifime geliyorum. Bir artırdım. 1, 2 ters ördüm. 3 ilmeği tersten beraber örerek kesiyorum. 1, 2 ters örüyorum. 1 artırıyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzü ikinci sıraya geldiğimde bütün ilmeklerimi ters örgü kullanarak örüyorum. Evet, örgümüzün üçüncü sırası ön yüzdeyim. Tekrar kenar ilmeğimi örüyorum. Benim 3 kenar ilmeğim vardı. Bu bir çalışma olduğu için 3 ilmek kullanmıştım. Kenar ilmeğini ördükten sonra sıradaki ilmeği, daha önceki sırada artırma yaptığımız ajurlu ilmeğimizi düz örgü kullanarak örüyorum. Bir artırıyorum ve ters öreceğim için ipliğimi örgünün ön yüzüne alıyorum. Bir ters örüyorum. Sıradaki 3 ilmeği, bakın şu bombenin üstündeki ilmek ortadaki ilmek oluyor. Sıradaki 3 ilmeği beraber ters örerek kesiyorum. Yanındaki ilmeğimi ters örüyorum. Bir artırıyorum. Bir sonraki ajurun üzerindeki ilmeği düz öreceğim için artırma işlemini bu şekilde yapıyorum. Bir düz örüyorum ve sonra ortadaki haroşalarımız için 1, 2, 3 ters ilmek örüyorum. Tekrar ilmeğimi arkaya alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ters örüyorum. Buradaki 3 ilmeği Beraber ters örerek kesiyorum. Sıradaki ilmeği ters örüyorum. Sonrasındaki ilmeği düz öreceğim ve kendiliğinden ajurum da oluşmuş oluyor. Yani artırma da yapmış oluyorum. Bir düz ördükten sonra gene sütundaki haroşalarıma geldim. 2, 3 haroşa örüyorum. 3 ters örgü örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bir ters örüyorum. Sıradaki 3 ilmeği beraber ters örerek kesiyorum. Bir ters örüyorum. Bir artırıyorum. Böylece bir artırmış oluyorum. Bakın. Bir düz örüyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip kenar ilmeğimi de örerek bu sırayı tamamlıyorum. Artık ise bütün ilmeklerimizi ters örerek tekrar ön yüze geliyorum. Evet, 5. sıra ön yüze geldiğimde artık örneğim neredeyse oluşmuş oluyor. Yine kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Dediğim gibi benim 3 tane kenar ilmeğim var. Bir kenar ilmeğiniz vardır diye düşünüyorum. Onu ördükten sonra 1, 2 düz örüyorum. Bir artırıyorum. Ve sıradaki 3 ilmeği beraber ters örerek kesiyorum. Düz öreceğim. Ondan önce bir artırmam olduğu için ilmeğimi örgümün ön yüzünde bırakıyorum. O zaten kendiliğinden bir artırma, yani bana bir ilmek kazandırmış oluyor. Bir düz ilmek daha örüyorum ve bu motifi tamamlamış oluyorum. Aradaki 3 ilmek ters haroşamı örüyorum. Tekrar düz ilmeklerime geliyorum. 1, 2 düz ilmek ördükten sonra bir artırıyorum. Ters öreceğim için ipliği tekrar ön yüze alıyorum. Ve sıradaki 3 ilmeği beraber keserek örüyorum. Örerek kesiyorum. Bir artırıyorum, bir düz örüyorum, bir düz daha örüyorum ve 3 ters haroşamı örüyorum.
Arkasından 1, 2 düz, bir artırıyorum. Sıradaki 3 ilmeği beraber keserek ters örüyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir düz daha örüyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonundaki ilmeklerimi de, kenar ilmeklerimi de ters örerek sırayı tamamlıyorum. Örgünün arka yüzünde her zamanki gibi ters örgü kullanıyorum. Evet, 7. sıra ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeklerimi ters örerek örgüme başlıyorum. Bu sırada artık buradaki bu 7 ilmeğimizi hepsini ters örüyoruz. 7 ilmek düz ördükten sonra aradaki haroşalarımızı da ters örerek bir sonraki 7 ilmeği örüyoruz. 7 düz, 3 ters olarak bu sırayı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Arka tarafta bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar ön yüzde geliyorum. Evet, 9. sıra ön yüze geldiğimde yine bir önceki ön yüzde yaptığım gibi 3
3 ters 7 düz, 3 ters 7 düz, 3 ters 7 düz
örüyorum. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimi ters örerek 11. sırada tekrar beraber devam edelim. Evet, 11. sıraya geldiğimiz zaman ise tekrar 1. sıradan itibaren yeniden örneğin kuruluşunu yapmaya başlıyoruz. Burada olduğu gibi her 11 sırada bir tekrar 1. sıraya dönüyoruz. Evet, ben biraz daha yukarıya doğru ilerleyeyim. Bakalım bu iplikle de örneğimiz nasıl duracak. Evet, ben biraz daha yukarıya doğru ördüm. Gördüğünüz gibi bunda da oldukça hoş durdu ve etek ucunda da hafif bir dalgalanma oluştu. Birkaç sıra haroşa ördüğümde de hafif var ama bir sırada daha belirgin bir dalgalanma var. Yani lastiksiz de kullanılabilecek bir örnek. Akrilikte de çok güzel durdu. Burada gördüğünüz gibi diğerinde de çok hoş durdu. Şöyle.
Umarım belli oluyordur. Oldukça hoş bir örnek olduğunu düşünüyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız, yorumlara da öneri ve görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.